Ne var kardeşim?
Başlıyoruz mu? 36.3. Korona şartlarına da uyuyoruz.
Sıkıntı yok.
Sosyal mesafemiz var.
Sosyal mesafeli.
Aynen, sosyal medya. Bugünkü konuğumuz Ufuk Parlayan. Kendisi bir Tofaş sürücüsü. Kendisine bir takım sorularımız olacak. Dilerseniz başlayalım. Ufuk Parlayan kimdir?
Ufuk Parlayan kimdir? Ufuk Parlayan 19 yaşında. Aslen Trabzonlu ama Trabzon'u pek görmemiş, gitmemiş.
Oldu.
Hiç gitmemiş yani. Bu kadar diyeyim.
Olsun.
%100 YÇ'dir.
Geçe olmak bir gururdur.
Helal sana be.
%100 YÇ'dir.
Helal be.
İkinci sorum geliyor. Tofaş sevdası ne zaman ve kim sayesinde başladı?
Tofaş sevdası şöyle başladı. 13-12 yaşında amcaoğlum bir Tofaş aldı.
Yan yan gördün tabii. Orada.
Yan yan gördük, yüksek gördük, ses sistemini gördük. Bir ilgi çekiyor yani.
Bir türlü yola geliyor şimdi yani. Böyle araba bulmak zor.
Her türlü yola geliyor dediğin gibi. Önce sağ koltukta başladık. Gidiyoruz işte abi çıkalım, abi sanayiye gidelim. Zaten genellikle sanayideyiz arabalarla.
Yani.
Haftanın 6 günü sanayide, bir günde bende araba.
En iyisi.
O kadar yani.
Yeter abi.
Haftada bir gün bana yetiyor.
Evet.
Sürüyoruz, yapmayı öğrendik tabii. Bir gün içini söküyoruz, bir gün dışını söküyoruz, farları söküyoruz. Sökülüyor arabanın. Şu an bir tornavida alsam arkada da var.
Evet.
Her yerini söküp toplayabiliriz arabanın.
Diyorsun ki artık profesyonelleşti.
Yani her şeyini de biliyorum demeyeyim.
Tofaş'ın her şeyini biliyorum.
Tam bir tofaşçısın ama.
Tam bir Tofaş.
Tofaşçıyım diyelim.
Böyle olacak.
Tofaş'ın
Dededen gelme.
Aynen.
da bir burada bize kolaylığı var. Her yeri sökülebiliyor arabanın.
Böyle araba herkese lazım abi. Bir kere mekanik arabanın tadı başka.
Karbüratörlü, enjeksiyonlu asla değil.
Aynen, temiz. Soru birazcık özel ama sorayım. En fazla ne kadar hızlı gitti?
Şimdi en fazla ne kadar hızlı gittim? Başlangıçta arabayı ilk aldığım zaman araba 120-130 geçmiyordu.
Yani titrer.
Arabaya gazdan çok gaz diyorum. Benzin atmıyorum zaten.
Bir tofaşçı olarak zaten.
Evet. Ozi fazla karışma.
Benzin yok.
Servis.
Bir dakika bir dakika. Ufuk kurudu. Su verebilir miyiz?
Hemen.
Ha.
Ben bir su alayım. Kafama attım.
A few moments later.
Bir adam suyunu içsin. Ortalama ne kadar harcıyorsun haftalık, günlük?
Ben önceki sorunun cevabını daha tam cevaplayamadım. Arabaya dediğim gibi gazdan çok yağ koyuyordum. Araba zaten motoru yaklaşık 4 litre yağ alıyor. Her binişimde yarım litre yağ koyuyordum. Yani böyle bir durum var. Motoru yaptırdık. Birazcık tuzlu oldu.
Ne kadar tuz oldu?
Aynen.
Fiyatını vermeyeyim. Tuzlu çünkü.
Ama ortalama bir şey söylersin.
Ortalama bir şey söyleriz yine.
Motoru aça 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 170'i 180'i çok şükür gördük. Bir hız tavsiye etmiyoruz. Hani çünkü araba boş yolda
Kurallara uyalım arkadaşlar.
Alır uyalım.
olsa bile arabanın ne yapacağı belli değil.
Ben burada Ufuk Parlayan'a bir soru sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Arabayı hiç anladın mı?
Arabayla tabii yanlamadık diyemeyiz. Arabayla yanlıyoruz. Nasıl yanlıyoruz? Toprak yol görüyoruz. Yanlıyoruz.
Bir yanlıyorsun
Olur.
Beton giriyoruz,
geliyor orada.
Çok çok insan görüyoruz.
yanlıyoruz.
Viraj görüyoruz, dönüyoruz.
Heykel görüyoruz. Dönerek geliyoruz.
Göbekte bir girişimiz var.
Polis arkamızda oluyor.
Olsun. Yalova'da böyle sorunlar oluyor.
Yani evet, o işi hallediyoruz.
Aynen. Diğer soruya geçiyorum o zaman. Ortalama ne kadar para harcıyorsun mesela?
Arabayı ilk aldığım gün sahibi bana dedi ki abi sinyal kolu çalışmıyor. Dedim tamam, sanayiye gideriz.
Sıkıntı yok.
Gittik, bir mont bir şey alabilir miyim?
Tabii hemen getiriyorum.
Üşüdü yani.
Üşüdüm o. Dayı bu yok yakıştı onu nasıl yakıştı? Bura artık benim olsun mu?
<laughs> Buranın hiç senin olsun.
Abi.
<laughs> Evet, ben şimdi burada Ufuk Parlayan'a bir soru sormak istiyorum.
Kardeşim o benim yalnız.
İlk arabanı aldığında ilk duygun nasıl bir şey oldu?
Çok önemli soru.
Önce piyasayı biliyorsunuz.
Ya sarı sitede bir 20-30'dan aşağı yok.
Zar zor buldum. Ondan sonra tabii parası birazcık fazla geldi bana. Düşündüğümden fazlaydı. İlk aldım, böyle bir oturdum. Ulan dedim bu arabaya bu kadar para verilir mi?
Bir düşünüyorum başta. <laughs> O bir olacak.
Lanet olsun.
Bunu dedim. Ondan sonra bir ara gaz verdim. Verilir dedim. Sonra bırakınca verilmez dedim.
Var.
İki ara gaz verdim. Verilir dedim.
Hiç ceza yedin mi?
Araba hariç her şeyden ceza yedim.
Arabanın değişeni var mı? Sorular sıkıntı arkadaş.
Parlayan.
Şimdi şöyle diyeyim. Aldığım zaman arabayı ustaya götürdüğümde sağ çamurluk, sol çamurluk, ön çamurluklar. Bir de sağ ön koltuktaki kızlar değişiyor tabii sürekli.
Aa, bu çok büyük bir şey.
Yani bu şimdi
Yani
Yoksa Ufuk Parlayan Playboy mu?
büyük bir itham.
Bu parlayanlıkta bir suçu yok yani. Sonuçta şu arabayı görüyorsunuz.
Yani çek abi, yakın çekim çek ya, gel.
Şimdi yani bu araba
Araba kendi başına tavlıyor. Kara şimşek değil mi bu?
ağır bir karizması var.
maşallah diyelim, nazar değmesin diyelim, maşallah diyelim.
Şimdi Cumhuriyet Caddesi'nden inerken oluyor yani.
Maşallah maşallah.
Reji.
Bey maşallah maşallah.
Maşallah. Maşallah. Evet arkadaşlar, bugün konuğumuz Ufuk Parlayan'dı.
Yavaş yavaş.
Ne düşünüyorsun Ufuk? Yani nasıl video oldu?
Güzel video oldu. Sizde olduğum için çok mutluyum. Teşekkür ederim. Rejiye de selamlar. Mükemmelsiniz. Kanala abone olun, like atın, yorum atın.
Bak işte adam
İşte beklediğimiz detay buydu.
İşte beklediğimiz.
baştan işi biliyor arkadaşlar. Neyse.
Yani gelire de bir ufak bir güzellik yaparsanız gaz parası çıksın yani, yanlış anlamayın.
Hallederiz. Onu benzin attık lan işte, daha ne istiyor?
Gaz attık, benzin atarız o zaman.
Kaç TL sen?
Bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bugün diğer Tofaş sahiplerimiz geldi. Bugün bu Tofaş'la gelmeyi tercih etmişler. Kendinizi tanıtır mısınız? İsminiz nedir?
Ben araç sahibi Şerefcan'dan başlamak istiyorum.
Tabii, buyurun Şeref Bey.
İsmim Şeko. Yani lakabım Şeko. Şerefcan.
Kaç yaşındasınız Şeko Bey?
19 yaşındayım.
Onları söyleyeceğim.
Yalovalıyım, okumuyorum. Yani çalışıyorum.
Okumamayı siz mi tercih ettiniz yoksa hayat şartları mı diyelim?
Okumayı nasip olmadı.
Sağlık olsun.
Hayat şartları. Çalışıyoruz.
Mesleğinizi öğrenebilir miyim?
Fırıncıyım ben.
Fırın küreği.
Eben Fırında çalışıyorum. Zor bela aldık bir araba. Kardeşlerimle geldi video çekelim diye.
Evet, sizi tanıyalım.
Kadir Bostan, 19 yaşındayım. Öğrenciyim Yalova Üniversitesi'nde.
Hangi bölüm okuyorsunuz Kadir Bey?
Bilgisayar programcılığı.
Sizi tanıyalım.
Ben Yusuf Bostan. Bir Kadir Bostan olması da var bizim de biraz bostanlığımız. Bugün cihazı getirmedik. Şako kardeşimiz dedi sağ koltukta biraz ağırlık lazım dedi. Öyle geldik. Yaş, iş sorma. Okul, ufak bir lise okuduk. Esnafım. Koşturuyoruz. Aynı zamanda çağrı merkeze. Küfür yemek. Budur yani.
Sorumuza geçiyorum o zaman. Tofaş sevdası ne zaman ve kim sayesinde başladı?
Tofaş sevdası babamdan gelme benim ya. Benim babam daha gençliğinden beri hep Tofaş. Hiç Doğan almam, hep Şahin almıştır. Bana aşıladı oradan.
Evet beyler, şimdi sorumuz geliyor. Arabalara ortalama ne kadar harcıyorsunuz bir haftada? Şeko senden başlıyoruz. 350.
400 öyle bir şey.
Yusuf Bey siz?
Şahsen cebimden bir kuruş para vermedim abi ya. Ramazan Bostan sağ olsun. Namı der babam. Ve bindiğimiz zaman işte gezeceğimiz kadar bir de biraz da bağımız geçsin diye. Bindiğimizde bir depo fulleme olsun. İşte bir arabayı temizletme. Bu kadar yani.
Depoyu kaça fulluyorsunuz?
Hiç sorma.
Doğru.
Hiç sorma. Canımız yanıyor.
Yani soruyoruz şu anda. Ne kadar fulleniyor?
Soramazsın.
Evet, arkadan geldi rejim.
Sokarsın.
400 küsür civarı gidiyor.
Evet Kadir Bey, size soruyoruz. Ne kadar harcıyorsunuz bu araçlara?
Aracı alalı 10 ay oldu. Bir araç parası sanayiye bıraktım. Arabaya abone oldu, hiç götürmüyor heptir söylemesi. 600 lira mazota veriyoruz. Banker bir eş arıyorum. Bunu da söyleyeyim bari, başka şey karşılayamayacağız.
Evet.
Ama böyle bir benzinli olan bir gacı arkadaş da varsa ben de talibim.
Araçta en fazla ne kadar bastınız?
170, 160.
En hızlı gittiğin ne kadar gördü İbre?
En hızlı gittim 250'yi gördüm. Honda taksiyle. Zordu.
Ya biz Şahin'in en fazla 70 görebildik. Yusuf kadar da tecrübeli değiliz. 220 gidebildik maksimum genel olarak.
Beyler hiç ceza yediniz mi?
Çok yedik ya.
İlk cezamı yediğim gün daha ehliyetim yoktu. 180'de Bursa yolunda radara düştüm.
Siz?
Vallahi ben bir ceza bir kemersizlikten yedik. Sislerden yedik. Kemersizlikten 100 lira yedik ya.
Arabanın hiç değişeni var mı?
Hiç değişeni yok.
Sağ koltuktaki kızlar dışında başka hiçbir şey değişmedi.
Binen kız arkadaşlar haricinde diyeceğim bir şeyimiz yok.
Tofaşçıları keko olarak görüyorlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani konu hakkında olarak şimdi hani kişiden kişiye göre değişir yani. Şimdi tipten eşkal olabiliriz. O olabilir yani ama özümüzde iyi insanlarız yani. Tofaşçılar kekodur diye bir şey yok. Bu mimlenmiştir yani. Ha, serserilik var mı? Var. Dozunda var yani.
Evet arkadaşlar, bugünkü 3 konumuz Şeko, Yusuf ve Kadir'di. Onlara elimizden geldiği soruları sormaya çalıştık. Bir şey söylemek ister misiniz?
Evet, kanala abone olun.
Problem değil.
Yorum atın.
Takip edin.
Unutmayın.
Cep bank.
Beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz, iyi günler.